Hangi yiyeceklere karşı koyamıyorsunuz? Hangi yiyeceklere karşı aşırı zaaflarınız var? Bağımlı olduğunuz, sürekli canınızın çektiği ve yemeden duramadığınız, zor zamanlarınızda karşı konmaz bir istekle yemeye çalıştığınız her yiyeceğin bir duygusal nedeninin olduğunu biliyor muydunuz? Sizin bile farkında olmadığınız, dipte kalan bir duygusal açlığınızın olduğunu ortaya koyuyor olabilir. Bastırdığınız her duygu bazen bir yiyeceğe karşı dayanılmaz bir istek uyandırıyor olabilir. Hangi yiyeceğe karşı bağımlılığınız varsa onun altında yatan duyguyu öğrenmek ister misiniz? Çikolataya karşı çok fazla istek duyuyor musunuz? Eğer duyuyorsanız geçmişte doyuramadığınız, bastırdığınız sevgi ihtiyacınızın karşılığını bununla doldurmaya çalışıyor olabilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz anlarda çikolataya sarılıyorsanız bunun altında yatan geçmişten getirdiğiniz bu duygudur. Belki zamanınızda gerçek bir sevgi ve karşılıklı bir aşk duygusu yaşamadıysanız, yeterince yaşayamadığınız bu duygu veya hep bu konuda eksiklik hissediyor olabilirsiniz. Ya da ekmeğe karşı bir bağımlılığınız var mı? Çocukluğunuza, geçmişe özleminiz varsa bu boşluğu doldurmak için ekmeğe sarılıyor olabilirsiniz. Geçmişte yapamadıklarınıza özlem duymak ve geçmişte kalan korku ve kaygılarınızı bastırmak için ekmeğe karşı bir bağımlılık hissediyor olabilirsiniz. Eğer çok cips tüketiyorsanız ve bunun önüne bir türlü geçemiyorsanız, içinizde bastırdığınız öfkeyi, siniri ya da stresi boşaltmak için cipse sarılıyorsanız, cipsin bu boşluğu doldurduğuna inanıyor olabilirsiniz. Derinlerde bir yerde anlaşılamamak, fark edilememe ihtiyacı, duyulmayı istemek, destek görmeye ihtiyaç, onaylanmaya ihtiyaç ya da kabul görmeye ihtiyaç var demektir. Eğer hamur işlerine karşı, keke, böreğe karşı çok tutkuluysanız, reddedilme, yalnız kalma korkunuz var demektir. Bu duygunuzu bastıramıyorsanız, rahatlamaya ve mutlu olmaya ihtiyacınız olduğu her anda hamur işlerine yöneliyorsanız, sürekli canınız bunu çekiyorsa, bu duyguların oluşturduğu açlığı bununla doyurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Eğer çok kahve tüketmeyi seviyorsanız ve kahveye karşı koyamıyorsanız, bir kahve bağımlısı iseniz, tükenmişlik, bıkkınlık, yaptığınız her şeye karşı fazla öfkelenme, anlık sinir durumu yaşıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri zorlamadan kendiliğinden olmasına ihtiyacınız var demektir. Artık akışına bırakmayı öğrenmelisiniz.
Peki ya acılı, baharatlı yiyeceklere karşı bağımlılığınız varsa, her yediğiniz yiyecekte acı ve baharatlar kullanmak ve katmak sizi mutlu ediyorsa, bundan so- sonsuz haz alıyorsanız hayatınızda heyecan eksikliği var demektir. Özgürce yaşamak, eğlenmek istediğiniz halde bu duyguları bastırıyor olabilirsiniz ve hayatınızda istediğiniz gibi yaşayamadığınız her durumu bu şekilde size yansımasını hissediyor olabilirsiniz. Peki sizin hangi yiyeceklere karşı bağımlılığınız var? Videomun altına yorumlara yazın. Sevgiyle ve huzurla kalın.